Dolandırıcılığın milyon çeşidini gördük efendim. Aman telefonunuzu kimseye vermeyin. Neden mi? Size nakit vereyim, sizin hesaptan transfer yapalım dedi. Taksicinin hesabını saniyeler içinde boşalttı. Taksici Özcan Keskin telefonunu aracını aldığı yolcuya verince işte başına gelmeyen kalmadı. Saniyeler içinde tam 235 bin lira dolandırıldığını fark eden taksici savcılığın yolunu tuttu.
50-50, 80, 10 lira olarak 4 parçaya bölerek yollamış.
Taksiye aldığı müşteriye telefonunu verdi. Elindeki avucundaki tüm birikiminden oldu. Arkadaşının IBAN'ına 1800 lira göndereceğini söyleyen dolandırıcı talihsiz adamın hesabını boşalttı.
240 milyar beni dolandırdı bu.
Taksi şoförü Özcan Keskin aracına Küçükçekmece'deki bir restoranın önünden iki müşteri aldı.
Dolaşacağım dediler. Tamam dedim, dolaşırız dedim. Bir çorbacıya gittik bunlarla beraber.
Çorbacıda karınlarını doyurduktan sonra yeniden yollara düştüler. Kendi hesabında para olmadığını söyleyen yolcu arkadaşına Keskin'in hesabından transfer yapmak için telefonunu istedi.
Kız arkadaşıma para yollayacağım dedi. Ben de elden parayı verdim. O da kendisi o 1800'ü bana verdi.
Keskin 1800 lirayı elden aldı ama hesabındaki paralar buhar olmuş. İddiaya göre 235 bin lirasını dolandırıcılara kaptırmıştı.
Esnek hesabımdaki parayı başka bir bayan arkadaşın hesabına parayı yollamış. 190 bin lira. O yolladıktan sonra arkadaş bu parayı araç kiralama servisine de benim hesabımdan tekrar 16 tane hesap çıkışı yapmış.
Özcan Keskin hesap bilgilerini kontrol ettiğinde başından aşağı kaynar sular döküldü. Soluğu savcılıkta aldı.
Banka hesaplarımızı kapattırdık. Ondan sonra savcılığa dilekçe verdik. İşte telefonunuzu sakın kimseye vermeyin.